Merhabalar.
Merhabalar.
Sevgili ikizler, hoş geldiniz. Ee, bakalım iki bin yirmi beş yılında sizleri neler bekliyor? Evren neler söylersin İkizler Burcu için?
Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Bu yıl sizler için dönüm noktası yaşayacağınız birçok olayla karşılaşacaksınız. iki bin yirmi beş yılı unutamayacağınız yıllardan bir tanesi olacak. Özellikle yılın ilk yarısında kariyeriniz ve sosyal statünüzle ilgili konularda Ee, bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Eğer evliyseniz bu dönem hayatınızdaki sorumlulukları a-, e, arttırabilir. Eşinizin, e, ailesiyle ilgili bir takım gündemler meydana gelebilir ve sizin burada dengeyi bulmanız beklenebilir. Eğer bir ilişkiniz yok ise, bekarsanız bu dönemde beklenmedik tanışmalar getirebilir, hayatınıza heyecan katabilir. Ancak duygusal dengeyi korumak ve acele kararlar vermemek bu süreçte çok belirleyici olacaktır. Kariyer alanında yılın ilk aylarında sorumluluklarınız artabilir. İş yerinde otorite figürleri, iletişiminizde çok daha dikkatli olmanız gereken bir süreçte olacaksınız. Burada birazcık daha insanlara ayak dirememenizi tavsiye ederim. Bu sözlerinize ve yaptıklarınıza çok dikkat etmeniz gereken bir dönem çünkü. Şubat sonu itibariyle kariyer yolculuğunuzda yeni bir dönem belirlemek ya da uzun zamandır ertelediğiniz bir takım projeleriniz varsa bunları hayata geçirebilmek için destekler bulacağınız güzel gökyüzü kombinasyonları olacak. Ancak bu süreçte yoğun iş temposundan dolayı sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlığınız için rutin oluşturabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir takım kontroller yapabilirsiniz. Belki, e, beslenmenizi birazcık düzenleyebilirsiniz. Yılın ortalarına geldiğimizde ise hayatınızda çok büyük değişimlerin başladığına tanıklık edeceksiniz. Eğitim, seyahat ve ruhsal gelişim konularında yeni kapılar aralanabilir. Bu süreçte merak ettiğiniz alanlarda daha fazla yönelme isteği duyabilirsiniz. Daha dürtüsel davranışlar gösterebilirsiniz. Aynı zamanda kardeşleriniz ve yakın çevrenizle ilgili bazı konularda Jüpiter'in buraya geçişiyle tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Plüton'un geri hareketi derin dönüşüm süreçlerini beraberinde getirirken bu dönemde kontrolünüz dışında gelişen olaylarla yüzleşeceğinizi anlatıyor aslında. Yılın ikinci yarısında uzun vadeli hedefleriniz var ise bunlarla ilgili bir iç değerlendirme sürecine girebilir. Geleceğe yönelik kararlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Sağlığınıza, özellikle kilo kontrolüne çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yılın sonuna doğru, e, e, özellikle eviniz ve ailenizle ilgili konularınız gündemde olacak. Yeni yıl size birçok fırsatlar getirirken önemli sorumlulukları da beraberinde getirecek. Bunlardan bir tanesi, e, kullandığınız cümleler, bir diğeri davranış şekilleriniz. E, buralarda çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili ikizler. E, ve bazı ikizler burcu içinde sürpriz, beklenmeyen, nefeslerini kesecek bir aşk gelecek hayatlarına. E, keyiflerini çıkarmalarını diliyorum. Güzel bir yıl geçsin hepiniz için ve hepimiz için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Mutlu yıllar ikizler. Sevgiyle kalın, şahane bir yıl olsun. Sevgiler.
Sevgiler, hoşça kalın.